İyi akşamlar dostlar. 15 Nisan 2024 18.15'te arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna Alkim Alkali Kimya'dan sermaye artırımı işlemlerine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Baktığımız zaman bugün arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 3. veya 4. sermaye artırımı işlemi ilişkin bildirim geldi. Tabii ki yani garip bir sürpriz arkadaşlar. Yani burada açıkçası ben bu kadar çok beklemiyordum ama bakalım ne çıkacak haberimizin içerisinde hemen kontrol edelim. Şimdi sermaye artırımı ilişkin bir yönetim kurulu kararı. Bakın daha bunun bir de genel kurulu kısmı var. Gerçi o formaliteden bir durum olarak karşımıza çıkıyor ama yönetim kurulu arkadaşlar 15 Nisan 2024'te toplanmışlar, yemişler, içmişler, demişler ki kardeşim bizim 150 milyon liralık bir sermayemiz var. Biz bunu bir 300 milyona çıkaralım. Nereden çıkaralım? Bedelsiz olarak arkadaşlar. Bakın burası önemli. İç kaynaklardan bedelsiz pay alma olarak ki küçük yatırımcının sevdiği bir durum, onu söyleyeyim. %100 arkadaşlar bir sermaye artırımı karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun, bakalım nedir ne değildir hep beraber göreceğiz arkadaşlar burada. Tabii ki burada amaç hani küçük yatırımcı için tabii ki arkadaşlar güzel bir şey. Çünkü psikolojik olarak arkadaşlar bunlar genelde yükseliyor, haberiniz olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.